Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte baklava yapacağız. Hamurumuzu bu şekilde ince ince açıyoruz. Hamuru açmak da çok zahmetli. Yani herkes yapamaz. Yapana gerçekten helal olsun. O yüzden yapmanızı bekliyorum. Evet, açtığımız hamurlarımızı bu şekilde tepsimize diziyoruz. Tabii ki önce tepsimizi yağlıyoruz. Dizdiğimiz bu şekilde hamurlarımızı daha sonra üzerine Antep fıstığı, orijinal Antep fıstıklarımızı diziyoruz. Dizdikten sonra üstünü kapatmak için işlemlerimize başlıyoruz. Bu şekilde kat kat kapatıyoruz. Daha sonra ufak ufak yağlıyoruz. Her yağladığımızda üzerine birer kat geçiriyoruz. O şekilde devam ediyor. Ve kesime geçiyoruz. Kesiyoruz bu şekilde. Kestiğimiz hamuru bu şekilde üzerine yağ koyarak fırına gönderiyoruz. Fırınımız yaklaşık 300 derece, 25 dakika yeterli olur. Bu şekilde çıtır çıtır afiyetle yiyoruz. Harika. Afiyet olsun.